Vermem. Yok yok yasak değil. Elini alın. Hadi sen şunu al. Hadi tam sen de.
Dolayısıyla burada da bu destek her ay yüzde beşlik bir para katkısına tekabül ediyor ki bu rakam da yine döner sermayeden değil. Değerli sağlık çalışanları, değerli basın mensupları, bugün burada toplanmamızın sebebi aylardan beri sürekli düşerek sıfır düzeyine kadar inen döner sermaye ödemeleridir. Bilindiği üzere YÖK'e bağlı Farabi Hastanemiz üçüncü ve son basamak sağlık kuruluşu olması dolayısıyla ilimiz ve diğer illerden gelen hastalara yedi gün yirmi dört saat nöbet esasına göre bayram, hafta sonu tatili demeden sağlık hizmeti vermektedir. Büyük bir sorumluluk duygusu ve yüksek özveriyle bu hastanede çalışanların aylık ek ödeme döner sermayeleri yönetim kurulu kararıyla dönmektedir. Ocak ve Şubat aylarında çalışanların gelir vergisi yüzde on beş olmasına rağmen hasta sayısı, yatak doluluk oranı yeterli olmasına rağmen vergi dilimlerinin de yüzde on beş olmasına rağmen döner sermayeler ne yazık ki sıfır düzeyindedir. Daha önceki yıllarda yılın ilk beş ayında çalışanlar bir miktar döner sermaye alabilmekteyken bu yılın Ocak ve Şubat aylarında durum tersine dönmüş, yüzde yirmi iki civarında bir ödeme yapılmıştır. Oysa yönetmelik gereğince acil servis, yoğun bakımlar, yanık, diyaliz ünitesi, ameliyathane ve benzeri riskli birimlerde çalışanlar her ay maaşlarının yüzde iki yüzü ile yüzde yüz ellisi arasında döner sermaye almaları gerekmektedir. Ancak görüldüğü üzere, yaşandığı üzere bu oran neredeyse sıfırlanmıştır. Bırakın normal poliklinik ve servis çalışanlarını, riskli birimlerde çalışanlar dahi döner sermayelerini aylık seksen lira, elli lira, yüz elli lira gibi rakamlarda almışlardır.
Bu sistem ne yazık ki işlerliğini yitirerek tıkanmıştır. Hemşireler, sağlık teknisyenleri, teknikerleri, ebeler, röntgen, laboratuvar teknisyenleri, sağlık teknisyenleri, sağlık teknikerleri, diğer tüm sağlık çalışanları, yardımcı sağlık çalışanlarının döner sermayeleri son yıllarda sıfırlanmıştır. Farklı servislerde aynı ünvanlarda çalışanlar ile aynı serviste aynı ünvanda çalışanlar arasında farklı usul ve hesaplarla sıfır düzeyinde döner sermaye dağıtımı yapılmıştır. Yardımcı hizmetler, idari hizmetler, teknik hizmetler sınıfında çalışan hasta bakıcı, memur, teknisyen, tekniker ve bunlar gibi çalışanlar ile normal servis ve birimlerde çalışanlar ise hiç ilave döner sermaye alamamaktadırlar. Değerli arkadaşlar, değerli sağlık çalışanları, basın mensuplarımız, hastanedeki iş yükü günden güne artarak dayanılmaz hale gelmişken, moral ve motivasyonları bitmiş, çalışma azimleri kırılmışken ve neredeyse artık mesleklerinden soğumuşken bir de döner sermayelere dokunmasaydınız bari. Oysa ki sağlık hizmetleri bir ekip halinde yürütülmektedir. Ekip hizmetidir. Ekibin her elemanı değerlidir ve vazgeçilmezdir. Her çalışan emeğinin karşılığı döner sermayeyi almayı hak etmiştir. Bu şekildeki bir döner sermaye dağıtım uygulamasını adil bulmuyoruz. Hastane yönetimi çalışanlarla toplantı yapmış ancak yeterli ve ikna edici olmamıştır. Nihayetinde bu hizmet bu ekiple yürütülecektir. Çalışanın yüzünün gülmediği ve mutlu olmadığı bu durumdan olumlu sonuç alınması mümkün değildir. Çalışanı mutlu etmek yönetimin ve üniversitenin ve YÖK'ün ve Sağlık Bakanlığı'nın görevidir. Döner sermaye komisyonlarında yasal olarak bulunamadığımızdan detaylı bilgiye sahip değildir, değiliz dağıtım oranında. Bu nedenle meslek gruplarına göre dağıtımın ne şekilde yapıldığı bilgilendirmesinde bulunulması gerekmektedir. Daha yılın ilk ayında bu durum yaşanıyorsa bundan sonraki aylarda çalışanları daha zor günler beklediği açıktır. İlimizde birkaç hastane hariç, bunlar da Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler, her hastanede performansa dayalı döner sermaye ek ödemeleri yapılamamaktadır. Hastane yönetimi çalışanlara diğer hastanelerdeki emsalleri kadar döner sermaye ödemesi yapmanın yollarını aramalıdır.
Değerli basın mensupları, Yükseköğretim Kurumu YÖK, Sağlık Bakanlığı, Maliye Bakanlığı ve hükümet gerekli adımları bir an önce atmalıdır ve sendikalarında görüşlerini alarak performansa dayalı ek ödeme döner sermaye sistemini yeniden acilen gözden geçirmelidir.